Evet arkadaşlar, Once Human'ın son sürümünden sonra balık tutma işini hızlıca size anlatacağım. Öncelikle tuttuğunuz küçük balıkları da yem olarak kullanabiliyorsunuz. Onun dışında işte mısırdan, ondan sonra buğdaydan bir sürü şeyden balık yemi yapabiliyorsunuz. Balık yemi gerekiyor. Ayrıca bir kamış gerekiyor. Kamışı zaten normal kullanmaya basacaksınız, alacaksınız. Sonra çıkartacaksınız. Kamış çıkardıktan sonra sol kliğe basınca açıyor kamışı. Açtıktan sonra direkt içine yem koyacağız. Burada farklı farklı yemler var. Robot yemimiz var. Normal sahte yemimiz var. Bir de tuttuğumuz balığı yem olarak takabiliyoruz. Sonra seçtiğimiz yeme sol klik yaparak takıyoruz. Ondan sonra sol klikle basılı tutarak yeşil yerlere atacağız. Bu yeşil yerlerde balığın olduğunu söylüyor bize. Daha sonra attıktan sonra bekliyoruz. Şu aşağıdaki şey açık maviye döndüğü zaman o zaman şu an balık geldi mesela. Sol kliğe bastık. Ondan sonra balığa başladık tutmaya. Şimdi sol kliğe basılı tutuyoruz. Burada kırmızı olduğu zaman bize yön verecek. Burada D'ye basacağız. A'ya basacağız. Basılı tutacağız. Sonra biraz daha sol klik yapacağız. Sonra D'ye basacağız. Sonra biraz daha, sonra A'ya basacağız ve gelecek. Şu an 1.40 kiloluk bir koi balığı yakaladık. Sonra F'ye basarak onu çantaya atıyoruz. Aynı şekilde tekrarlayalım bir tane daha. Bait'imizi taktık. Önce yemimizi. Ondan sonra yani şurada gördüğünüz balıklar değil, yani random geliyor. Hani şurada balık varmış oraya atayım diye bir şey yok. Atıyoruz. Sonra bekliyoruz. Şu aşağıdaki yemi yakaladığı zaman bize haber verecek. Sol kliğe basacağız. Çekmeye başlayacağız. Sol kliğe bastıktan sonra bir daha sol kliğe basılı tutuyoruz. Sonra kırmızıyı gördüğümüz anda bırakacağız. Son anda D'ye basıyoruz. O bize yönünü gösteriyor. Ondan sonra biraz daha kırmızının etrafında tutmaya çalışıyoruz. Geldi. Arova diye bir balık geldi. Güzel de bir balık. Onu da attık çantaya. Tekrar bir gösteriş yapalım. Son olarak. Yine aynı şekilde yemimizi takıyoruz. Yemi taktıktan sonra Yeşil olan bir noktaya atıyoruz. Sonra bekliyoruz. Sonra aşağıda açık mavi yandığı zaman bir kere sol klik yapıyoruz. Sonra çekmeye başlıyoruz. Çekmeye başlarken de basılı tutuyoruz sol kliğe. Kırmızıyı gördüğümüz zaman duruyoruz. Sonra o yön gösteriyor bize. O yönlere doğru A'ya ve D'ye basılı tutarak balığa yön veriyoruz. O şekilde geliyor. Mesela bu tuttuğumuz balık küçük balıklardan. Belki takabiliriz onu şeye, yem olarak. Aynen. Bunu bu sefer balığı takıyoruz. Yem olarak küçük balıkları kullanabiliyoruz. Daha büyük balıkları yakalamak için. Aynı şekilde yolluyoruz. Aynı şekilde bekliyoruz. Hemen geldi. Sonra sol kliğe basılı tutuyoruz. Sonra kırmızı olduğu zaman bize yön gösterecek. Evet, D'yi gösterdi. D'ye bastık. A'yı gösterdi. A'ya bastık. Sonra çat diye geldi. Yine bir koyu balığı. Şöyle güzel bir balık. Bu şekilde arkadaşlar. Yeni sistem bu. Upgrade 1.1'den sonra bu şekilde balık avlıyoruz. Kendinize çok dikkat edin. Evet arkadaşlar, balık yemini yaptığımız yerde Advanced Supply Workbench, yani Supply Workbench'lerinde yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bait burada. Onun dışında eğer üzerinizde farklı ürünler varsa mesela mısırdan da yem yapabiliyoruz. Onun dışında bait içinde <coughs> direkt rubber'dan yapabiliyoruz. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, balıkları tuttuktan sonra evimize geliyoruz. B'ye basıyoruz. Burada Furniture, Home Entertainment, fish tanklarımız var. Bu şekilde tankımızı eğer malzememiz varsa istediğimiz yere koyabiliyoruz. Daha sonra balık koymak istediğimiz zaman üzerine F'e basıyoruz. Burada balığın büyüklüğüne göre mesela şu balıktan koyduğum zaman diyor ki 4'te 4 kapasiteniz doldu diyor. İçine bir tane büyük balık, onun dışında 4 tane küçük balık yerleştirebiliyoruz bu şekilde. Ondan sonra baktığımız zaman şu an 4'te 4 tamamen kaplandığını görebiliyoruz. Şu şekilde. Evet. Bir tane balık daha koyduğumuz zaman bu şekilde oldu. Bir tane büyük balık, 4 tane küçük balık yerleştirdik. Bu şekilde arkadaşlar. Yeni sistem bu şekilde.